Analizci Bir Kadın kanalına hoş geldiniz. Günlük yaşamımızda ve özel günlerimizde vazgeçilmezimiz olan kravatın tarihini biliyor musunuz? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. İlk gençlikle birlikte eğitime başlarken giydiğimiz takım elbisemizin en önemli tamamlayıcısıydı kravat. Toplantılarda, konuşmalarda kravat takmamak büyük eksiklikti. Hoş karşılanmazdı. Bireysel ve kurumsal ciddiyetin en önemli unsurlarından biriydi. Devir değişti. Kravatlar gözden düştü artık. Yazılı ve görsel basında yaka bağır açık gömleklerle konuşma gelenek oldu. Kravat takma gözden düştü. Neydi kravatı günlük yaşama sokan? Erkeklerde değişik nedenlerle boyun üzerine takılan değişik ölçülerde aksesuar diyebileceğimiz kravat, tarih öncesi dönemlerden beri bilinmektedir. Bugünkü anlamda kravatın doğuşu Avrupa'da süren 30 yıl savaşları nedeniyledir. Fransa Kralı 13. Louis için savaşan askerler arasında bir grup giysilerindeki bir ayrıntı nedeniyle kolayca göze çarpıyorlardı. Bunlar Hırvat askerlerin boyunlarına bağladıkları atkılardı. Savaşa giderken eşler, sevgililer, anneler başlarından çıkardıkları atkıları uğurladıkları insanların boynuna bağlamış ve düğüm atmışlardı. Bu atkı uğurladıkları insanlara hem evlerini anımsatacak hem de attıkları düğümle kötülüklerden korunacaklardı. Batı'da kravata böyle bir tarih yazılırken M.Ö. 3. yüzyılda yaşamış Çin İmparatoru Qin Shi Huang'ın mezarı 1974 yılında açılınca kravatın doğuşu yeniden irdelemek gereği doğdu. Huang'ın mezarı çevresinde gerçek insan boyutlarında 7500 yontu vardı. İmparator dahil herkesin boynunda bağlanmış atkı vardı. Çin kültüründe ademcik kemiği bedenin en önemli merkezlerinden biri olarak kabul ediliyor ve yaşam enerjisinin çıkış noktası olarak görülüyordu. Bu olasılık da dinsel ve kültürel temel sorusunu gündeme getirdi. Hangi nedenle olursa olsun kravatın yaygınlaşmasını Fransız subaylarına borçluyuz. Savaş sırasında Fransız askerler tarafından kullanılan bu atkı savaştan sonra da sivil yaşamda kullanılmaya devam etti. Fransız modacılar bu yeni giysiyi üstünlüklerini sergilemekten hoşlanan Fransız aristokrasisine kabul ettirdiler ve kravat 1650 yıllarından sonra moda halinde yayılmaya başladı. Fransızlar kendilerine özgü yenileştirmeler ile geliştirdikleri aksesuara à la Croata, Hırvat usulü adını verdi. Bu adın kravata dönüşmesi sırasında şekli, kullanımı ve yüklendiği anlatımlar tarihin akışı ile büyük değişimler gösterdi. Kravatın rengi, deseni ve bağlama şekilleri sınıf ayrılıklarını, siyasi ayrımları yansıtan semboller oldu. Kravatın günlük yaşama girmesi ile kravatın bağlanması ve renk seçim kullanım için önemli bir sorun oluşturuyordu.
Kravat bu tarihlerden sonra özellikle yenilikçi ve devrimci düşünen insanlar arasında bir sembol gibi kullanılmaya başlandı. Kravat takmak kadar kravat bağlamak da önemli bir işti. Bu konuda Cambridge Üniversitesi'nden Thomas Fink ve John Mao kravat bağlama üzerine bir kuram geliştirirler ve kravat bağlamayı geometrisi değişen bir objenin simetrik bir görüntüyle sonlanma aşaması olarak bildirirler. Kravat bağlarken yapılan devinimleri bilgisayara kaydeden araştırıcılar kravat bağlamının haritasını çıkarırlar. Bu yolla tam 85 adet bağlama yöntemi olabileceğini gösterirler. Bizim kullandığımız bağlama yöntemleri ise 19. yüzyıl Londra'sında otobüs şoförlerinden kalan bağlama şeklidir. Uzun ve tartışmalı geçmişiyle kravatın günümüzde yaklaşık 650 milyon kişi tarafından kullanıldığı tahmin ediliyor. Otoriteyi, ciddiyeti, sorumluluğu temsil ettiği gerekçesiyle kravat 60'lı 70'li yılların başında önemli ölçüde eleştirilmeye başlanmıştır. Yüzyılın sonunda İtalyan Franco Busacca kravat savaş açarak kravat takmanın saçma sapan bir iş olduğunu vurguluyordu. Sinemanın ustalarından Orson Welles de kravata cephe alan sanatçılardan. Toplum karşısına kravatsız çıkan sanatçıların sayısında giderek artış olmuştur. Ülkemizde Osmanlı İmparatorluğu içinde kravat kullanan ilk padişah Sultan Abdülmecid olarak bilinir. Kravat batılılaşma hareketi içinde aydınlar arasında yer buldu. Padişahın tercihleri doğrultusunda da devlet dairelerine girmiş oldu. İttihat ve Terakki aydınları da kravat takmaya özel bir önem vermişlerdir. Cumhuriyet döneminde kravat bağımsızlığın ve devletin adamı anlayışın önemli sembollerinden biri olarak kabul görüldü. Mustafa Kemal ve arkadaşlarının siyasi düşüncelerinin en önemli sembollerinden biriydi. Cumhuriyet ilanı ve kılık kıyafet devrimiyle birlikte Anadolu'da yaygın bir şekilde kullanılmaya başlandı. Kravat, Cumhuriyet yurttaşı olmanın en önemli sembollerinden biriydi. Bizim kültürümüzde kravat yenileşmenin, cumhuriyetin ve devrimlerin simgesi olarak girmiştir. Bu nedenle kravatsız olarak toplum karşısına çıkışın neyi simgelediğini sorgulamak ve ona göre hareket etmek gerekir. Görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın lütfen.